Merhaba arkadaşlar. Çayla kaşıkların e, parladığını ve lekelerin çıktığını biliyor muydunuz? Gelin hep beraber deneyelim ve farkı görelim. Burada akşam çay içmiştik. Biraz kalmıştı, onu bir bardağa süzdüm. Buzdolabına bıraktım. Onu kaşıkların üstüne döküyorum. Hatta size gösterecektim arkadaşlar. Makinede yıkandığı halde bakar mısınız? Şu kısımda su lekesi var. İlla ki leke kalıyor. Şu kısımda bilmiyorum. Oradan fark edebiliyor musunuz? Şuralarda makinede yıkandığı halde illaki kararmalar ve lekeler oluyor. Bir bardak çayı koyduk. Bir pakette karbonatı döküyoruz. Şimdi burada bu sabah çay demlemiştim. Biraz kaldı. Onun üstüne su ilave ediyorum. Ve onu da süzüyorum. Çaydanın içinde süzgeç olduğu için çay gitmiyor. Bir taraftan da ben ocağı yakayım. Çünkü bir beş dakika kaynatacağım. Göreceksiniz sonucu. Kaşıklarınızda hiçbir leke kalmayacak. Kaşıklarınız pırıl pırıl olacak. Diyeceksiniz çayın ne alakası var? Çay sarartır. Uzun süre kalırsa çay illaki her tarafı sarartır. Çaydanlığı da sarartır. Ama e, kaynattığınız zaman bir beş on dakika tekrar duruladıktan sonra kaşığınızın parladığını göreceksiniz. Kaşıkların üstüne çıkacak şekilde çayı döküyoruz. Tabii ki çaya biraz su ilave ettik. Kaşıkların üstüne çıkacak şekilde. Biraz daha su ilave edeceğim ben buna, kaşıkların üstüne çıksın. Şimdi arkadaşlar ben buna bir çay bardağı da sirke ilave edeceğim. Beyaz sirke. Bir çay bardağı kadar da beyaz sirke ilave ettim. Bir beş dakika kaynatacağım. Kaynadıktan sonra kaşıklarımızın parladığını göreceğiz.
Nasıl bakın köpürmeye başladı. Karbonat, sirke, çay. Çay çok güzel parlatıyor arkadaşlar. Bunu bilin. Kaynamaya başlayınca beş dakika kaynatıyorum ve altını kapatacağım. Arkadaşlar bak benim çay süzgecinde pas var. Paslanmış nasıl olduysa İnşallah oradan görebiliyorsunuzdur. Şu kısımlarında pas var. Paslanmaz diye bak görülüyor şuradan. Paslanmaz diye aldım ama paslandı. Alırken satıcılar illaki bizi inan, e, inandırıyor. Biz de inanıyoruz onlara. Onu da bunun içine atıyorum. Ve kaynamaya başladı. Bir beş dakika kaynadıktan sonra ben bunun altını kapatacağım. Ve suyunu süzüp durulama yapacağım arkadaşlar. Bırakalım beş dakika kaynasın. Bakın tahta kaşık bile hemen rengini değiştirdi karıştırırken. Parlamaya başladı. Kaşıklarımı beş dakika kaynattım arkadaşlar. Şimdi süzüyorum. Hepsini sizin gözünüzün önünde yapıyorum. Bak suyunu süzdüm. Soğuk su ilave ediyorum. Deterjan olmadığı için üç su durulayacağım. Sadece e, sirke, sirke ve karbonat, çay var. Deterjan yok. Hepsi doğal.
Şimdi bir havlunun üstüne alacağım. Şöyle şu şekil ve bir havluyla da bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl parlıyor? Pırıl pırıl oldu hepsi. Evet, şu şekil şöyle bırakayım. Biraz suyu süzülsün. Sonra kurulayıp çekmeceye yerleştireceğim. Şöyle yakından da görebilirsiniz nasıl parladığını. Pırıl pırıl oldu hepsi. Sanki yeni alınmış gibi e, parlıyorlar. Kaşıklarınızı da siz böyle bu şekil parlatabilirsiniz. E, çaydanlıkta çayınız kaldığı zaman mutlaka atmayın arkadaşlar, değerlendirin. Bak ben o suyu dökmeyecektim. Döktüm tezgah ve e, şu evyalarda silecektim. Dalgınlığıma geldi, o suyu döktüm. E, yaptığınız zaman, kaynattığınız zaman suyu dökmeyin. Onunla ocağınızı silebilirsiniz. Tezgah üstünü silebilirsiniz. Bakın bunun e, da pası gitti. Tertemiz oldu. Bu da aynı şekilde. Hepsi parladı. Hepsini de bakın arkadaşlar sizin gözünüzün önünde yaptım. Malzemeleri koydum. beş dakika kaynattım. Sizin gözünüzün önünde süzdüm, duruladım. Suları süzülsün diye buraya bıraktım. Suları süzüldükten sonra tek tek bir e, temiz havluyla, benim tabak ve kaşık silme havlum var. Şu şekil beyaz temiz çekmecem de burada. Onunla tekrar elden geçirip çekmeceye yerleştireceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi ısrarla diyorum. Deneyin, deneyin, deneyin arkadaşlar. Asla doğallıktan şaşmayın.